Milyonlarca öğrenci ilk ara tatilin ardından ders başı yaptı. Bu yıl okullarda ilk ara tatil on bir on beş Kasım'da uygulandı. Öğretmenler bu tarihler arasında mesleki gelişimleriyle ilgili seminerlerini okula gitmeden çevrim içi tamamladı. Ara tatilin ardından da yaklaşık yirmi milyon öğrenci ve bir milyon iki yüz bin öğretmen için okullarda ilk ders zili çaldı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı birinci dönemi on yedi Ocak iki bin yirmi beş Cuma günü sona erecek. Yarı yıl tatili yirmi Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi günü başlayacak ve otuz bir Ocak iki bin yirmi beş Cuma günü son bulacak. İkinci dönem üç Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi günü başlayacak. İkinci dönem ara tatili ise otuz bir Mart iki bin yirmi beş Pazartesi günü başlayacak ve dört Nisan iki bin yirmi beş Cuma günü sona erecek. dokuz Eylül'de başlayan eğitim öğretim dönemi yirmi Haziran iki bin yirmi beşte tamamlanacak.